Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kazandı ve şu anda ligde lider durumda. Maç fazlasıyla 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 13 gol attı. 2 gol gördü kalesinde. Emre Bol, nasıl yorumluyorsun mücadeleyi?
Şu şey Kasımpaşa tribünlerinden başlamak istiyorum.
Tabii.
Yani bizim izlediğimiz, ben televizyondan seyrettim karşılaşmayı yayın dolayısıyla. Karşı tarafında inanılmaz boşluklar vardı. Ya hava güzel. Günlerden pazar. Maç gündüz maçı.
Yer çok güzel.
Ha, yer mis gibi, şeyin göbeği, İstanbul'un göbeği diyeceğimiz bir yer. Yani şu maça gel, şu maça gelmeyeceksin, hangi maça geleceksin? Fenerbahçe taraftarıyla ilgili söylemiyorum. Orası tamamen doluydu zaten de. Ya bir gel dünya gözüyle bir Mourinho'yu gör kardeşim yani. Mourinho gelmiş Türkiye'ye. Futbol seversin. Mutlaka gelip ben bir görmek isterim yani Mourinho'yu dünya gözüyle. Onun için yani neden böyle bir... Acaba biletler mi pahalıydı o kısımda tabii çok fazla bilemiyorum. Şimdi şeyde maçta en çok merak ettiğim konu En-Nesyri'yi mi oynatacak yoksa Dzeko'yu mu oynatacak kısmına çok kafam takılmıştı. Esame listesini aldık elimize, bir baktık En-Nesyri var.
Sürpriz oldu mu senin için?
Şöyle sürpriz oldu bana. Ne dedi de acaba dedim Dzeko'yu. Ya hani adam 8 maç 8 gol, 4 lig maçı 4 gol, son maçta bir gol bir asist. <laughs> Ya şimdi bu adama ne dedin de bu adamı kenara oturtturdu diye düşündüm.
Onun ipucunu verdi ama maç sonu açıklaması.
Verdi, sonradan verdi. Ben onu yazımı yazarken daha bu sorunun cevabını almamıştım. Tabi Bosna Hersek Mali maçında 2.90 dakika oynadı. Evet. En-Nesyri ise yedek kulübesindeydi. Dolayısıyla tercihimi dedi daha az yorgun olandan yana kullandım dedi. Çok haklı bir şey esasında bu. Geçen sene Fenerbahçe'deki bazı oyuncuların yorgunluktan dolayı sezon sonuna doğru düşmeye başladığını gördük.
Doğru.
Biz hep mesela Dzeko'nun yoruldu düştü diye konuşuyoruz ya. Esasında takımda bir sürü yorulan oyuncu vardı. Bunları hep göz ardı ettik biz. Şimdi bu oyuncuları ekonomik kullanman lazım ve artık yerlerine koyabileceğin oyuncular da var. Dolayısıyla eli daha rahat Mourinho'nun bu anlamda. Fakat rahatsız eden şeylerden bir tanesi şimdi bir, En-Nesyri bana biraz kilolu geldi abi. Yani yüzü çok dolmuş. Formadan da baktığım zaman da böyle biraz hafiften de bir göbeği var sanki. Ya acaba biraz kilosu mu var diye de bana düşündürmek değil. Tabii televizyona bakıp da yanıltmak da istemiyorum insanları. Çünkü televizyon biraz kilolu gösteriyor. Ama gördüğüm kadarıyla, muhabir kardeşlerimize gördüğüm, konuştuğum kadarıyla onlar da mesela biraz kilosunun fazla olduğunu söylüyorlar. Şimdi böyle bir adamı getirdin. 19-20 milyon euro gibi büyük bir para verdin. Bu adamı niye oynatmıyorsun diye Mourinho'yu soranlar oluyor. Şimdi kardeşim sen bir kere eğer sol kanadında Maximin'le, sağ kanadında da Tadic'le oynayacaksan En-Nesyri'yle oynama ihtimali çok zor. Bunu niye söylüyorum? Maximin alıp çalımlarla içeri kat edip şut atan bir adam.
Doğru.
Senin iki kanadının da sıfıra inip de içeri orta yapma durumu yok ki zaten. Ve biz En-Nesyri'yle ilgili konuşurken ne konuşuyoruz? Hava hakimiyeti müthiş, müthiş bir futbolcu. Havadan top gelmedikten sonra sana bu hava hakimiyetini nasıl gösterebilir bu oyuncu?
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Mourinho açıklamıştı. Okan Buruk ve Halil Umut Meler yakalandı.
Dünya çapında en büyük hocaların başında gelen Mourinho, Türk futbol sistemini değiştirmeye devam ediyor. Her açıklamasında adeta Galatasaray'ın kollandığı duyuran Mourinho, Kasımpaşa maçından sonra da Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un hakem Halil Umut Meler ile yakın arkadaş olduğunu açıklamıştı. Fakat son gelen bilgilere göre Mourinho bunları içi boş şeyler olarak söylemedi. Haberlere göre Okan Buruk, bundan 2 hafta önce hakem Halil Umut Meler ile Galaport'taki lüks bir restoranda buluştular ve bu görüşme fotoğraflandı. Bu fotoğraf önce Ali Koç'a, daha sonra da Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'ya gösterildi. Mourinho ilk başta bunların normal olduğunu söylese de sürekli Halil Umut Meler'in Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarına atanmasından sonra bunu açıklamak zorunda kaldı. Kulislerden gelen bilgilere göre Mourinho'nun elinde Halil Umut Meler hakkında farklı bir bilgi daha olduğunu ve ilerleyen günlerde bunu da açıklayacağı söyleniyor. Fenerbahçe'de derbi öncesi Filip Kostic kararı. Fenerbahçe'de son transfer Filip Kostic ile ilgili karar verildi. Sarı lacivertliler yaz transfer döneminin son takviyesini Filip Kostic'i kiralayarak yapmıştı. 31 yaşındaki oyuncu dün oynanan Kasımpaşa maçının kadrosunda yer almamıştı. Geride bıraktığımız hafta antrenmanların çoğunda bireysel çalışma yapan Filip Kostic için Galatasaray derbisi öncesi karar çıktı. Sırp futbolcu oynanacak Galatasaray derbisinin kadrosunda yer alacak. Transfer döneminde deneyimli futbolcunun adı uzun süre Galatasaray'la da anılmıştı. Jose Mourinho'nun prensi Dusan Tadic. Fenerbahçe'de Dusan Tadic başarılı performansına devam ediyor. Sırp yıldız geçen sezon İsmail Kartal'ın vazgeçilmeziydi. Alan Saint-Maximin'in gelmesiyle birlikte sol kanattaki yerini kaybeden Tadic, bu kez de sağ kanattaki Jose Mourinho'nun prensi oldu. Tecrübeli oyuncu, Lugano maçlarında toplam 3 asist yapmıştı. Dusan Tadic, Rize karşılaşmasında 2 golün hazırlayıcısı olmuştu. Sırp futbolcu, galip gelinen Alanyaspor mücadelesinde 2 golle yıldızlaştı. 35 yaşındaki futbolcu dün de Kasımpaşa karşısında Maximin'e asist yaptı, ardından kazanılan penaltıyı ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe'de derbi öncesi sorun yok. Galatasaray derbisi öncesi çıkılan Kasımpaşa deplasmanındaki en büyük endişe kırmızı kart ya da sakatlık sorunu yaşanmasıydı. Kart konusunda korkulan olmadı, ancak maç içindeki sakatlıklar yürekleri ağızlara getirdi. Sebastian Szymanski bir pozisyonda yerde kalıp acı içinde dizini tuttu. Özellikle sorunlu bölgenin diz olması endişe yarattı, hatta Amrabat hemen ısınmaya çıktı.
Ancak Polonyalı oyuncu ayağa kalkarak mücadeleye devam etmeyi başardı. Fenerbahçe'ye penaltıyı getiren pozisyonda ise Maximin arkadan Aşil tendonuna yakın bir bölgeye darbe aldı. Acı içinde yerde kalan yıldız futbolcu tedavisinin ardından sahaya döndü. Bir başka pozisyonda ise İsmail Yüksek sakatlık sorunu yaşadı ancak o da mücadelesini sürdürdü. Böylece Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi hem puan hem de oyuncu kaybı yaşamadı. Fenerbahçe'ye Medina yetmedi, Arjantin seferi başlıyor. Arjantin ekibi Boca Juniors'tan 15 milyon dolar karşılığında orta saha oyuncusu Cristian Medina'yı kadrosuna katan Fenerbahçe'nin scout ekibinin 22 yaşındaki oyuncunun maçlarını izlemek için gittiği Arjantin'de başka oyuncular için de izlemelerde bulunduğu ve 3 isim için yönetime olumlu rapor verdiği öğrenildi. Listenin ilk sırasında Medina'nın takım arkadaşı Kevin Zenon var. Scout ekiplerinin Arjantinli sol kanat oyuncusunun performansını çok beğendiği ifade ediliyor. 23 yaşındaki Yıldız bu sezon 33 maçta 4 gol, 7 asiste imza attı. Diğer isim ise Talleres'in 22 yaşındaki ön liberosu Matias Galarza. Bu sezon Genk'ten Arjantin ekibine transfer olan yıldız oyuncu da alternatifler arasında. Ali Koç başkanlığındaki Fenerbahçe yönetiminin ara transferde ya da yeni sezonda transfere ihtiyaç duyması halinde bu oyunculara öncelik verileceği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe'de En-Nesyri hayal kırıklığı yaşattı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Kasımpaşa maçında Edin Dzeko'nun yerine Faslı Yıldız Youssef En-Nesyri'yi sahaya sürdü. Hücumdaki etkisiz performansının yanı sıra yaptığı fauller ve kaybettiği toplarla da taraftarlara hayal kırıklığı yaşatan 27 yaşındaki Yıldız, etkisiz performansını ikinci yarıda da devam ettirince 63 dakikada yerini Edin Dzeko'ya bıraktı. İspanyol ekibi Sevilla'dan 19 milyon euroya transfer edilen Faslı Yıldız'ın performansı sosyal medyada da çok eleştirildi. 7 maçta oynayan Nesyri şu ana kadar bir gol kaydetti.